Dini konuşurken Kur'an'ı konuşmak gerektiğini, Kur'an'ı konuşmanın Allah'ı konuşmak anlamına geldiğini ifade sadedinde Hazreti Peygamber'in bile görev sınırlarının belirlenmesinde Cenab-ı Hak onun görev sınırlarını Allah'a davet diye belirlemiştir. O Ahzab suresinin 45. ayetinde öyle diyor. Ve dâiyen ilallahi biiznihi. Dâiyen, peygamber davet edicidir. Kime? İlallahi. Allah'a davet edecek peygamber. Peygamber kendisine davet etmeyecek. Peygamber kendisini anlatmayacak. Peygamberin daveti Allah'a olacak. O da Kur'an'ı anlatacak. Çünkü ona vahyedilen bu kitabın muhataplara ulaştırılması işlemine daha sonraları Furkan suresinde cihadın en büyüğü adı verilecektir. Evet, Furkan suresinin 52. ayetinde Kur'an'ın anlatılması işlemi cihadın en büyüğü diye tanımlanmıştır. Estağfirullah. Fela tuti'il kafirin. Sakın ha kafirlere aldırış etme, boyun bükme. Ve cahidhum bihi cihaden kebira. Kur'an'ı anlatarak onlarla en büyük cihadı yap. Kur'an'ı anlatmak cihadın en büyüğüdür. Onun için kim din adına konuşuyorsa Kur'an'ı konuşmak zorundadır. Ama prim yapmıyor. Kur'an'ı konuşmak prim yapmıyor. Televizyonların reyting sıralamalarında hikaye ve masallar ilk sıraları rakipsiz bir şekilde geçiyor. Masal anlatıyor işte. Masal, hikaye. Hepsi bundan ibaret. Ramazan'da dinlediniz. Size bir tane hikaye anlatayım. Ben de anlatırım. Ayıp ettin. Ben gerizekalı değilim. Hikaye anlatmak için en kolayıdır. Anlatayım size bir Salebe hikayesi. Bak nasıl ağlıyorsunuz. Allah Allah. Sümük gözyaşı karışsın birbirine. Yalan dibinden başına kadar. Yalan ağlıyor. Anlatan da ağlıyor, dinleyen de ağlıyor. Koro halinde ağlıyorlar. Ne ağlıyorsun kardeş ya? Ne ağlıyorsun ya? Az bir konuştuğuna bak, az bir dinlediğine bak.
Salebe diye bir sahabi varmış. Gelmiş peygamberimize demiş ki ya Resulallah, benim için Allah'a bir istiğfarda bir dua et. Sipariş vermiş peygamberimize. Demiş ona ne istiyorsun? Çok koyunlarım olsun demiş. Çok koyun, sürü. Adamın bir tane koyunu varmış. Çok sürü istiyormuş böyle. Şimdi tabi onların yaptığını biz de yapmış olacağız ama sonunda bir değerlendirme yapacağımız için bir farkımız olacak yani. Peygamberimiz demiş ona ki bak demiş Salebe, yanlış bir şey istiyorsun yani. Daha doğru bir şey iste. Yok yok ya Resulallah, ben onu istiyorum. Sürü istiyorum ben. Peygamberimiz de istemeye istemeye dua etmiş. Cenab-ı Hak da anlamamış kimin neyi isteyip istemediğini. Peygamberin gönülsüz olduğu bir duayı anlamamış. Allah-u Teala da anlamadan kabul etmiş bu duayı. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Bunu nasıl anlatırsın ya? Allah-u Teala kabul etti. Aradan kaynadı gitti. Bir süre sonra Salebe'nin koyunları o kadar çoğaldı ki Medine'nin sokaklarına sığmaz oldu. Şimdi bu Medine'nin sokaklarına sığmaz olmamak bir terminoloji. Her yerde bunu kullanıyorlar. Mesela içki yasağı geldiği zaman, yani Maide suresinin 90. ayeti geldiğinde öyle içkiler boşaltmış Müslümanlar evlerinden ki Medine'nin sokaklarına sığmaz olmuş. Bunlar ayyaş mıydı? Nedir sokakları içki dolduruyorsun? Kafayı mı yedin sen ya? Bunlar bu kafayla bu savaşları nasıl kazandılar da bu ümmetin asr-ı saadet adını o döneme nasıl verdirdiler? Evleri fıçılarla dolu bu adamlar. Şimdi güya peygamberin dediğine çok büyük bir özenle, ihtimamla sarılıyor olduklarını göstermek için ortalığı ayyaş tarlasına çeviriyor. Haberi yok. Kaş yaparken göz çıkartıyor. Aynı Salebe'de de aynısını yaptılar. Birkaç sene sonra Salebe'nin sürüleri Medine'nin sokaklarına sığmaz oldu. Şimdi ben düşünüyorum, bir koyun bir senede kaç kere doğuruyor? Bir taneydi bu. Buna lazım 50 sene o sokakların dolması için. 50 sene, her senede de 10 kere doğurması lazım ki yani bir sürü olsun. Abartıyor nasıl olsa sürüler sürüler. Salebe bir süre sonra vakit namazlarına gelmez oluyor. Evet, yaşlar başlıyor şimdi. Salebe namazlara gelmez oluyor. Bir süre sonra geçiyor, artık cumalara da gelmez oluyor. Bir süre daha geçiyor, artık bayramlara da gelmez oluyor. Kaç sene bu ya? Bu kaç sene kardeş, kaç seneden bahsediyorsun? Tamamı bu Medine'nin 10 yıl. Bu Salebe de hemen birinci sene dua etmedi herhalde. Birkaç sene sonraydıysa 3-5 senede adamı yaptılar 500 yaşında. Devam ediyor, ölmüyor Salebe. Bak şimdi. Ölemiyor bir türlü. Zekat memuru gönderiyor ona Peygamberimiz. Gönderiyormuş.
Zekat memuru gönderiyor, zekat vermiyor Salebe. Vermiyorum diyor. Hah, helak oldu. Şimdi peygamber demişti ya ona güya başta. Doğru bir şey iste helak olursun. Bak peygamberimiz gaybı biliyordu, çıktı. Yalan. Yalan, o da yalan. Peygamber gaybı bilmez. O da yalan. Devam ediyor. Hazreti Peygamber zekatını alsınlar diye ona gönderiyor adam, vermiyor. Bir süre sonra pişman oluyor. Şimdi kaç sene geçiyor aradan bilmiyor tabii. Hepsi yaşıyor. O ara peygamberin de ömrü uzuyor. Salebe'ninki zaten bitmek bilmiyor. Pişman oluyor. Geliyor ki ya Resulallah pişman oldum. Aha sana sürülerin hepsi zekat al diyor. Peygamber diyor ki biz Müslümanlardan zekat alırız. Almıyorum. Yok canım. Peygamber kendisine mi alacaktı zekatı? Milletin fakir fukaranın hakkını, devletin hakkını peygamber almıyorum diyebilir mi? Kendisine sadaka değil ki bu. Milletin parası. Nasıl almaz? Almıyor. Adam vazgeçtim diye, tövbe ettim diyor. Peygamber tövbeyi kabul etmiyor. Olmaz diyor. Allah kabul ediyor. Tövbe edin, kabul edeceğim diyor. Peygamber razı olmuyor. Olmaz diyor. Kahroluyor Salebe. Gidiyor gene sürülerinin peşine. O ara Peygamberimiz vefat ediyor. Hazreti Ebu Bekir halife oluyor. Hazreti Ebu Bekir halife olunca zekat vermek istiyor adam. Salebe, Resulullah'ın almadığını ben de alamam diyor. Evet, tövbe kapısı kapalı. Adam zekat veremiyor. Gidiyor. O ara Ebu Bekir ölüyor. Hazreti Ömer halife oluyor. O zekat işi geliyor ona, diyor ki Resulullah'ın ve Ebu Bekir'in almadığını ben de alamam. Hadi bakalım, o da gitti. 3-5 sene de öyle gidiyor. Hazreti Osman halife oluyor. Bu Hazreti Osman halim selim bir adam. Salebe Hazreti Osman zamanında zekat vermek için geliyor. Gene ölmedi Salebe, bak devam ediyor. Halifeler hepsi gitti. Hazreti Osman zamanında geliyor Hazreti Osman, diyor ki alalım artık bunun zekatı. Alıyor. Hazreti Osman bu zekatı alınca aslında ne yapmış oluyor? Bak şimdi ne yapmış oluyor? Bir, peygambere isyan etmiş oluyor. Ebu Bekir'i tanımamış oluyor. Ömer'i hesaba katmamış oluyor. Peygamber adına dinde yeni bir kanaat ortaya koyuyor. Peygamberi ezip geçen adam konumuna geliyor. Bu rivayet başından dibine kadar Hazreti Osman'ı karalamak için uydurulmuş bir Şii uydurmasıdır. Bunu anlatmanın ne anlamı var? Bunu anlatırken ağlamanın ne anlamı var? Bunu dinlerken gözyaşına boğulmanın ne anlamı var? Bu şimdi ne demek? Sakın zengin olmayın, Salebe gibi olursunuz.
Hani el müminül kaviyyu hayrun min müminin daifin idi. Güçlü peygamber, güçlü mümin zayıftan daha hayırlıdır. Demek ki bu din insanların zengin olmasını istemiyor. Herkes yerde sürünsün. Nereden tutarsan eline gelen bir rivayet. Bunu anlatınca çok hoşuna gidiyor millet. Kur'an'ı anlatanlar itibar görmüyor. Kur'an'ı anlatmak cihadın en büyüğüdür. Bunu insanlara anlatamadık. Din diye peygamber bile kendine davet edemez. Allah'a davet etmekle yükümlüdür. Onun anlatacağı konular Kur'an diye sınırlanmış, belirlendirilmiştir. Ama gelin görün ki millet memnun olacak diye Allah'ı darıltma yarışmasına döktürdük işi. Kim daha güzel hikaye anlatıyorsa onun sözü itibarı görüyoruz.